Şimdiden selamlar arkadaşlar. Bir videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl The Kingdoms'ta arkadaşlar kolay bir şekilde para kasarsınız. The Kingdoms'ta nasıl hızlı bir şekilde gelişirsiniz arkadaşlar. Bunlar hakkında konuşacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İlk başta şunu söyleyebilirim arkadaşlar. The Kingdoms yani The Kingdoms arkadaşlar biraz da gerçek hayata yönelik böyle yatırım falan yapmanız gerekmekte. İlk gelişme kuralımız bu. Yani bu farm olmayanlar, onlar bunlar için söylüyorum arkadaşlar. İlk başta ilk yapmaları gereken şey arkadaşlar, The Kingdoms arkadaşlar. Her şeyin fiyatı artıyor. Ya aklına gel sanki dolarla artıyor arkadaşlar. Anlamadım, ben de anlamadım. Bunu bayağıdır keşfettim. Mesela Efsun abi. Arkadaşlar 400 kaydı. En basitinden. 1 1300'lü en basitinden. Abi bunları stoklayacağım paran oldukça. Zam geldikçe alacaksın. Zam geldikçe alacaksın arkadaşlar. İlk para kuralımız bu. Yani elmas da olsun, amatist olsun, her şeyde arkadaşlar. The Kingdoms getirir bir anda bir güncelleme. Hop lazım olur abi. Tak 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 satarsın yani. İlk yatırımımız bu olacak arkadaşlar. İkinci kuralımıza geçelim. Home Farm'a gideyim şöyle. Kural getirmişler arkadaşlar, artık ben de anlamadım ama adamlar artık kural getirmiş. İkinci kuralımız ise arkadaşlar farm abi. Ana kuralımız arkadaşlar. Direkt bak ana. Ana kuralımız arkadaşlar farm yani. Farm olmazsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kesinlikle farm olacak. Benim 4 tane dünyada farmım var ama sadece ikisini kullanabiliyorum abi. Bu da bana günlük ne kazandırıyor abi? Günlük 4-5 M falan kazandırıyor arkadaşlar. Öyle çok da şu an kazanamıyorum çünkü craftrise sınır koyduğu için arkadaşlar çok da kazanamıyorum da hiçbir şey de göremiyorum abi şu an. İlk kuralımız bu arkadaşlar. İkinci kuralımız da farm dediğim gibi. İkinci kuralımız ise arkadaşlar, eğer PvP'nin ise benim PvP'm güzel değil. Güzel olduğuna inanmıyorum yani. Üçüncü kuralımız ise arkadaşlar, PvP arenasına gireceksin abi, görünmez olacaksın, tamam mı? Setin ama hazır olacak bak. Setin her şeyin hazır olacak. Abi iki tane sette adam kapıştığı anda çat gireceksin abi bir anda. Yani bir anda gireceksin görünmezdeyken gireceksin abi clean up. Valla geçen burada 8 emlik set kaybettim ben bile saat. Sadece arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten hiç anlatmaya gerek yok vallahi arkadaşlar. Anlatmaya, söylemeye gerek yok. Yani tamamen böyle üşenenler için para kazma mantığı ya da görünmezde duracaksın. Adam öldükçe geleceksin, eşyaları çalacaksın. Ne olacak bu olacak bak abi. Atladım hemen çak çak gelirler bak izle. Bak görünmezdi mesela adam. Nerede abi görürüz şimdi. Görürüz abi. Nerede adam? Baba baba nasıl geliyor bak. <laughs> Bak nasıl geliyor.
Tamam bizi tanıdı, neyse vurmadı ama yani görünmez olacaksın arkadaşlar. En önemli şey bu yani abi. Dördüncüsü arkadaşlar, dördüncü en önemli kuralımız arkadaşlar. Tabii ki herkesin yaptığı şeylerden birisi maden arkadaşlar. Madene yani günde 3-4 saat uğraşarak arkadaşlar maden kasıp kasılabilirsiniz yani. Günde sadece 3-4 saat uğraşacaksınız ve maden kasacaksınız arkadaşlar. Bunu yaparak da kazanabilirsiniz abi. Ben bu 4 kuralı arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde böyle test ede ede de size söyledim arkadaşlar. Bunlar sayesinde arkadaşlar bayağı kasıldık yani arkadaşlar. Biz bunlar sayesinde kasıldık. Çekin abi hadi siz de gideceğim valla. Bunlar sayesinde biz bayağı kazandık arkadaşlar. Yani sizler de yaparak arkadaşlar kazanabilirsiniz. Ve abi gerçekten arkadaşlar oyunda en önemli şeylerden birisi tabii ki dinar yani. Dinar olmazsa hiçbir şey olmaz. Bak abi buralar önceden dolu değildi. Şimdi buraları doldurmayı falan açmışlar arkadaşlar. Vallahi garip bir durum. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum ama Metin 2 PvP server'a dönmüş iyice. Neyse arkadaşlar. Video like attığınız, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz atmışsınızdır like'ınızı, abone olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay dostlar. Kendinize çok iyi bakın.